Ana işe geç kaldım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şey ee, ne derler ee, acıklı ayrılışta acıklı ayrılış videomda şey olmuştu. Köyden atılmıştım. Ve arkadaşlar böyle bir köy buldum. Bütün her yer kırık dökük. Ben de arkadaşlar buraya geleyim dedim. Ve arkadaşlar bir kulübeye yerleştim ve böyle bir hayata başladım. Yani dar, evet biraz dar olabilir. Burada da arkadaşlar köylülerin evini tamir etmek için şeyler var. Belki onların evini de tamir ederim ve bir sürü köylü getirip burada yaşarım artık. Nereye ya? Beni köyden attılar. Neyse. Bir de e, bizim buzdolabı olacak. Heh. Bakın. Ama normal evimizde daha fazla yemeğimiz var. Neyse. Hemen ben koşayım koşayım koş koş. Bizim köpüşte bu aralar yok hiç. Aha. İki tane. Niye iki tane köpek var? Bir tane olması lazım. Benim bir tane köpeğim var. Köpüş ne haber? Ne haber? Ha? Ha? Ne oluyor oğlum? İkinizin adı niye aynı? Abi ikizimi buldum. İkizini mi? Abi ama birimiz şey ya. Sen mi konuşuyorsun? Evet abi. Sen konuşuyor musun? Evet abi. <laughs> Oğlum ne oluyor? Kafam çok karıştı. Abi birimiz sahte, onu yok etmelisin. Ben do doğru olanım, o sahte. Hayır ben doğru olanım, o sahte. Hmm. Aa, neyse boş verin arkadaş. Ay sıktım yanlışlıkla. Neyse arkadaş olun siz. Ya abi niye ya? Ya abi niye ya gerçek? Oğlum anlayamıyorum çünkü hanginizi. Neyse. Patron. Ben şimdi başlıyorum işe. Başla başla. Bugün arkadaşlar cam silici, siliciliği diye bir iş buldum. Hem tehlikeliymiş hem de bana göre tehlike. Oğlum bak emin misin? Bu iş çok tehlikeli. Evet evet. Şifreyi biliyorsun değil mi? Evet. Şif Şifreyi söyleyiniz. İş Bankası bir iki üç bir iki üç. Şifre açılıyor. Arkadaşlar bu, buraya bir iş bankası yapılacak. Şu anlık daha zeminler ve asansör yapıldı. Bakın. Gelelim. Ben arkadaşlar çıkıp geliyorum. Ve geldik. Aha bakın arkadaşlar burası da sistemi. Gördüğünüz üzere. Bunu kapatamıyoruz. Neyse. Bakın burada aşağı indirilip yukarı çıkartılıyor. Neyse. Anam anam çok tehlikeli ama. Neyse buradan atlasam ölmem. Uf. Burada arkadaşlar malzemeler var. Suyla yıkıyorum çünkü. Güzel temizlik. Şöyle. Anam kıracaktım la camı. Çok hassas. Oğlum kırma camları. Arkadaşlar bir de e, bir ayda tam tam olarak beş yüz on iki elmas alıyorum yani. on üç elmas atıyor. on üç elması da hmm, Yani şöyle çerez çömez falan alıyoruz. üç iki üç elmas at, artıyor. Köpek maması alıyoruz. Kemik alıyoruz falan filan işte. Çok da pahalı değil zaten. Yani geçiniyoruz. Geçiniyoruz. Sıfır elmas. Yani geçinemiyor değiliz. Şöyle ilk önce aspirök sarı gücü kullanak. <laughs> Arkadaşlar yeni aldım bunu. Şuralar temiz, şuralar sıkı. Şöyle alttan. Şimdi mendille bunun tozunu alak şöyle. İyi gidiyor mu işler? Gidiyor gidiyor. Allah'ım alem bu da ya. Ama zor temizleniyor. Şöyle alak bir tane paketi. Mesela şöyle baştan aşağı serpecek. Bunu alalım tahtaya. Anam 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 anam. Aa, içeri su girdi. Heh, tamam. Sonra da kıralım. Evet, kıralım. Allah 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 Allah. Aa, bu demiş ha. Neyse. Anam ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Oğlum kıpırdama çok. Niye ne oluyor? Anam. Oğlum sakin ol bak. E, galiba mekanizmada bir sorun çıktı. Ben hemen gelip bakacağım. Bak çabuk. Adam oluyor. Dur bekle bakacağım. Olamaz, arıza çıkmış. Ne olmuş burada? Bak bak. Aa, kablo yetişmiyor. Kablom yok. Ee, galiba bunu böyle eklersek. Hayır. Ee, ya da bunu alsak. Sonra şuradan geçirsek. Oo, bu ne? Bütün makineler bize çalıştı. Oğlum yapamıyorsan bana ne? Oğlum ne yapacağız? Aa! Bak sakin ol tamam. Ee, az sonra şeyleri arayacağım. Böyle iş bilen insanları arayacağım. Aa, bu işi neden böyle bir şey yapmadık? Ah ne oluyor, ne yapacağım? Oğlum çok elleme. Oğlum ne, bunu alıp böyle mi koyacağım? Ne yapacağım? Aa, böyle mi koyacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Oğlum. Olamaz, hayır. Hayır. Ya, ne oluyor? Allah, işimin ilk gününde başıma gelmeyen kişiye kalmadı oğlum. Zincirler koptu. Tamam oğlum dur. Bak şimdi yetkili kişileri arayacağım. Başlarım yetkili kişilere, bu ne? Aa, yardım edin. Hayır. Hayır. Hayır, benim sonum böyle olamaz. Hayır, intihar etmem lazım. Hayır oğlum dur, arayacağım. Hayır oğlum ben gidiyorum. Hayır.
Hmm. Merak etme, iyileşeceksin. Neydi iyileşeyim? Canlarımın hepsi full ama öyle kötü düştüm ki artık canlarımın hepsi var. Gibi. Aa. Merak etme, çok kıpırdama, şu sedyenin içine zamanını bana harcama doktor. Ben öldüm. Sen git başka şeylerle uğraş. Yani git başka, belki şey vardır. Ee, ne de hasta. Yok, şu anda hastanede kimse yok. Bir tek sen varsın. Ve ben. Hadi şimdi sedyeye gir. Hayır. Ben ölüyorum, bay bay. Hayır, ölme ölme, dur dur dur. Abi hayır. Anam. Dedi ben. Anam ay beyaz. Cennete mi geldim? Ne oldu? Aa, gelmemiş. Püh. Ee, ben neredeyim? Aman manzara ne güzel. Uş. Anam. Halim hastanesinde. Hastanede. Ha öyle mi? Allah'ım yarabbim. Ben de bankadayım sandım. Bankada iyileştiriyorlar beni. Neyse oğlum. Ee, senin durumun biraz kısmen. Nasıl kısmen? Nasıl bir kısmen hayat? O ne? O da ilaçlar var. Bakayım. Bu ne? Her şey bu ne bu ne deyip durma. Aç bir bak. Ha? Sağlık kısmen yaşamı. Ne? Eee işte öyle. Şimdi bu ne? Reçete sayılır. Öyle mi? He öyle. He tamam, reçete olalım bu. En sonunda bak yazıyor paralar. on bir yirmi altı. Neyse tamam, ben bunu yanımda tutarım. Eczaneye gider şey yaparım. Ben nasıl ayağa kalkacağım? Kalk kalk, bir şey olmaz. Eh. Hoş. Uh. Bunun içinde şeyler mi? Oo. Ben bunu en iyisi kırayım. Böyle alayım. Oğlum niye kırıyorsun sandığı? Ya daha kolay alma şekli. Sonra sandığı geri koyarım alayım. Heh, sen de. Alalım. Hop. Aa gördün mü? Hiçbir şey olmadı. Gerekme aldım. Neyse hadi. Ha bir de. Heh. Ee, on altı gün dinlenmen lazım. Ne? He öyle. Yani işe gitmeyeceğim on altı gün. Nasıl o zaman? Yemek. Kısmen yaşama ne yapacağım? Yok oğlum yok yok. Doktorlarımız her gün saat dokuzda, saat on üç buçukta ve saat he, neydi? Saat on sekizde sana yemek getirecekler. Öyle mi? He getirecekler. O ne güzel. Bedava kölelik. Ne? Yani şey. Eee bak bak güç. Ne yapayım?
Bir şey yapma boş. Neyse. Hadi ben gidelim. Hadi bay bay. Ha bir de o suları da şey e, hapla beraber kullan. He tamam tamam. Ha, kapıyı açamıyorum. Yardım et. Dur tamam açayım ben. Al açtım. Niye açıp geri gittin? İşte benim yerim burası. Ben <laughs> ben burayı seviyorum. Ay. Anam dur içmeyeceğim şu an. Geçmiş olsun Halim Bey. Sus be vallahi kafana geçeceğim. Ana cam varmış ben de yok sandım. Hayır geçemezsin tabii. Anam. Bu ne la? O beyaz şeymiş. İşimiz bitti bizim ya. Bu ne oğlum? Nasıl hayat? İyi Allah yok oldu. Ha mezarım. Ay ay. Şurada olacaktım böyle yatacaktım. Ne güzel. Üf. Olamadım ama neden? Bu hayattan kurtulsam daha iyiydi. Ölmedim ama. Sadece kemiklerim falan kırılmış. Ben de bu reçeteyi okurum. Nonna. Kaç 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 bir kaç. Arkadaşlar. Ee, köpek köp iki köpüş. İkinci köpüş, birinci köpüş. Neyse işte köpüşler. Ben şu reçeteyi okuyacağım. Size ne yaparsanız yapın, zaten küçücük ev. Bakın arkadaşlar. Eskiden ne kadar büyük bir televizyon var. Ama şu ara şuradan şuraya falan yetişiyordu. Şimdi heh, küçücük. Param sadece buna yetti. Bari en azından İbo Show var. İbo Show izliyor. <laughs> Vallahi çok komik lan. <laughs> beş yüz tane hamburger yiyor. Ondan sonra da ölüyor. <laughs> Haha çok komik bu İbo Show ya. Vallahi. Anam. Çıkamıyorum. Anam. Arkadaşlar biliyor musunuz? YouTube'da her her şeyin her şeyinden çalar. Yani mesela bir bilgiyi e, görür bir adam sonra kendi YouTube videosunda
Respawn point set. You can only sleep at night.
Hua!
Respawn point set. You can only sleep.
Aa! Neyse arkadaşlar. Ondan sonra da kendi videosunu uygular. O adamdan gördüğü şey. Ben de aynısını yapıyorum. Neyse Nick. Yani şimdi bunu okuyayım ben. Ama aşağı düşmem. Yok düşmem. Ne diyor? Sağlık kısmen yaşama. Tamam. Belki A vitamini elli yedi mi? Nasıl ben yemek yiyorum ama. B vitamini yetmiş üç tamam iyi. C vitamini kırk beş. D vitamini yetmiş dokuz. Tamam. E vitamini otuz. Allah'ım ya.
Change.
Daha E vitamini otuz sekiz mi? Yuh. O kadar az mı? Daha fazla.
Kaç sayfaymış be. Neyse. Boşver. Ee, çinko yüzde altmış sekiz, demir altmış beş. Oo, ben bayağı bir şey yapmam lazım. Karbondioksit yüzde Karbondioksit ne yazdı ya? Neyse. on bir yirmi altı yetmiş beş altı yüz yetmiş dokuz eczacıya bil de şu ilaçla al. Parol Dolven. Ee, tamam. Parola Dolven tamam. Oğlum daha fazla mı var? Ee, ben nasıl bir kısmen yaşamayayım? Ölsem daha iyiydi ya. Acaba ölsem bu reçeteyi verirler mi? Ya verirlerdi. Boşu boşuna kitap yaparlardı, verirlerdi. Ha, tüy de çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bugün kemiklerimiz kırıldı. Binadan düştük. Vallahi ben böyle işe başlarım ya. Üf. Bir daha da gelmem buraya. Ben cam silicilik falan yapmayacağım. <laughs> Ah, yapmayacağım ya. Bir an ağzıma ağzıma yapıştı. Üst dudağım alt dudağıma yapıştı. He? O ne? O ne arkadaşlar? Garip bir portal var. O ne upuzun. Ee, o nasıl portal ya? Ben çok merak ettim. Onun içinde ne var acaba? Arkadaşlar bir sonraki videoyu da galiba buraya gireriz. Ya da belki bir, bir sonraki videoyu bu köyü tamir ederim. Sonra ondan bir sonraki videoyu da şey yaparım, buraya girerim. Yani çok gizemli bir vardı. Ee, anam anam dur dur. Ne bu ne? Küp. Yay. Ne bey? Niye annemi gördün mü? Yok görmedim. Senin annen ee, koyun muydu? Yok inekti. Dayım da domuz. He. He. Dedem de kaplumbağa. Oo, bayağı iyi bir aileymişsiniz yani. Böyle aile olur. Yani ne diyorsun kardeşim, koyun da tabii. Ee, şu olabilir mi? Yani oydu. Ben terk ettim onu. Yani o artık benim annem değil. Yok yok yok. Manyak bu koyun ya, annesini terk etmiş. Neyse. Aa, bu ne? Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay. Bu da hurdalık buldu. Neyse Nick. Bay bay. Aa, sandık ev orada. Neyse arkadaşlar bay bay. Uy uy. Uy. Uy.